Elif, Yağmur. Bakın bakalım bende ne var. Bakın bakalım bende ne var. Bakın bakalım bende.
Ya.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir duruyorsunuz, önce bir göstereyim bir dakika. Bir dakika çocuklar, göstereyim. Size sürpriz yumurta aldım bakın. Biri senin, biri Yağmur'un.
Benimki ezik dövme bak.
Görüyor musunuz? Sizinle birlikte parkta sürpriz kutu açılımı yapıyoruz.
Seninki bu. <laughs>
Sürpriz yumurta açılımı yapalım mı?
Onunki yeri.
Oturun bakalım şuraya. Oturun bakalım.
Ya benimkini ver.
Bak burada hav hav oturun. Hadi kızlar hadi açın, ben çok merak ettim. Bakalım sürpriz yumurtanızda neler var.
Ben merak ettim.
Nasıl bir oyuncak çıkacak ben merak ediyorum. Yağmur açıyor musun? Evet, Yağmur açıyor. Elif de açıyor. Elif düşürdün. Düşürdün, dikkat et anneciğim, düşürme.
Tamam. Ama düşürürse kırılır.
Sırayla açalım mı? Evet sırayla açalım mı? Önce Yağmur açsın sonra sen aç, olur mu? Ay oyuncaklar dağıldı. Yağmur'un oyuncakları dağıldı. Bir tanesi burada Yağmur. Bir tanesi burada. Ben sana vereyim onu.
Kurbağa çıktı galiba.
Bilmiyorum Yağmur, onu da al. Aç bakalım nasıl yapıyor. Bak burada burada Yağmur, burada Yağmur, burada. Burada.
Abur cuburun da yanında.
Evet evet harika. Abur cuburunu da alıyorsun. Çikolatasını da al. Evet. Dikkatli bir şekilde bakalım bakalım ne çıkacak. Ver bakalım.
Dinozor bu.
Dinozor mu yoksa? İnanmıyorum. Yoksa büyük bir dinozor mu çıktı? Bunu açıp bakmam lazım.
Bak dinozor.
Onun gibi.
Bak.
Dinozor gibi. Şuradaki dinozor gibi mi yoksa?
Evet.
Vay bakayım. Ne çıkacak? Bakın. Dediğin gibi dinozor çıktı Yağmur. Sıra Elif'te. Elif sen aç bakalım seninkinden ne çıkacak, çok merak ediyorum.
Anne bak büyük kaşık çıktı.
Büyük kaşık çıktı, evet çok güzel. Anneciğim önce çikolatasını değil oyuncağını açıyorsun.
Bir tane oha bir tane daha bir tane daha.
Evet bir tane daha çıktı. Sen oyuncağını açar mısın Elif?
Oha lan.
Ben çok merak ettim oyuncağında ne var.
Bak içinde yok, bunun içinde var.
Evet. Hadi aç bakalım oyuncağın nasıl bir şey, ben çok merak ettim. Yağmur'dan dinozor çıktı. Bakalım Elif'ten ne çıkacak?
Ben de dinozor çıkabilir.
Senden de dinozor çıkabilir ama başka şeyler de çıkabilir.
Ama benim adımda sakız var.
Evet olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım, hadi çok merak ediyorum, aç bakalım ne çıkacak.
Anne nasıl?
Sonra birlikte afiyetle çikolatalarını yiyin, tamam mı? Ne çıktı Elif?
Dinozor!
Dinozor mu çıktı seninkinde de? İnanmıyorum. Etiketini bana ver. Etiketine bir bakayım Elif.
Etiketi yok bunun.
Dinozoru gösterelim. Nasıl bir dinozor çıkmış görelim.
Etiketi yok bunun. Benim
Vardır vardır anneciğim, orada vardır bak.
Ah.
Seninki burada Yağmur.
Teşekkür ederim.
Dinozora bakarak, tamam, bu etikete bakarak açacaksınız. Bakalım Elif'ten ne çıktı? Aa, Elif'ten dinozorun başka bir türü çıktı. Evet Elif, sen de buna bakarak yapacaksın.
Aa, Ecrin seninki bu.
Evet bak bak Elif, işte böyle bir şey seninki de.
Bakayım. Benimki de yeşil olan.
Bakın gördünüz mü?
Aa.
Elif bak bunlara bakarak yap anneciğim, aç bunu. Bunlara bakarak yap, seninki de dinozor çıktı, Yağmur'unki de.
Yağmur seninki de bunlar benim.
Evet ikinizinki de dinozor çıktı.
Bunlar benimki.
Hadi bakalım onları bir yapın, sonra çikolatalarını yiyin. Kızlar hadi açın çikolatalarınızı, yemediniz daha.
Zaten ama.
Çikolatalarınızı açın yiyin, çabuk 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 çabuk.
Aa, anne bak.
Evet dinozor çıktı. Elif'e de dinozor çıktı.
Hadi bunu çıkartalım.
Yağmur'a da dinozor çıktı. Çok merak ediyorum çikolatalarınızda nasıl bir top var, ben merak ediyorum. Açar mısınız çikolatalarınızı?
Merak ettim.
Hadi size afiyet olsun çocuklar.
Anne dur.
Aa iki tane top çıktı, görüyor musun? Çikolata çıktı. Beyaz çikolata ve kakaolu toplar çıktı. Elif sana da afiyet olsun size.
Anne çok güzel.
Evet aferin size, afiyet olsun.